Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle geldiği gibi tükenen, uzun süredir de beklenen yatağımızı birlikte açılımını yapacağız. İçerisindeki sünger vücut şeklimize göre şekil alır. O yüzden diğer şişme yataklar gibi e, bir tarafa yattığımızda diğer tarafında kalkma ya da ses çıkma gibi bir sorun olmaz. Bu yatağımızı kullanan e, arkadaşlarımızın hepsi çok memnun yatağımızdan. Yatağımızda iki tane valf bulunur. E, yatağımızın en güzel özelliklerinden biri e, buna pompa e, ya da şarj etmeye falan gerek kalmadan valfini bu şekilde açtıktan sonra bu şekilde hava girişini sağlamak için valfi çeviriyoruz. Kendi kendine sünger şişiyor. Daha sonra bu şekilde yapıp hava girişini yavaş bir şekilde içeriye alabiliriz. Yatağımızın valflerini açtıktan sonra otomatik olarak kendisi zaten şişiyor. Ee, bu yatağımızın şöyle bir özelliği var. Ee, yatak normalde e, kendiliğinden şişiyor ama yatağı daha sert, daha çok şişirip sert bir şekilde kullanmak isterseniz valflerden hava verip biraz daha şişirebiliriz. Yatağımızın kalınlığı on santimdir. Ee, iki metre uzunluğu, yüz kırk santimde genişliği vardır. Yatağımızın iki farklı e, boyutu mevcuttur elimizde. Tek kişilik ve çift kişilik boyutları vardır. E, tek kişilik boyutunun ölçüleri ise yetmiş santime iki yüz santimdir. Üzerindeki kumaş yırtılmaz kumaştır ve yattığımız zaman ses çıkartmaz diğer şişme yataklar gibi. Bu yatağımızı sadece kamp olarak düşünmeyelim. Evde de kullanabiliriz. Ee, misafirimiz geldiğinde açıp misafirimizin yatması için de kullanabiliriz arkadaşlar. İçerisindeki sünger başında da bahsettiğim gibi arkadaşlar bu şekilde şekil aldığı için bel ağrısı yapmaz. Yatağın sert veya yumuşak olmasını kendi vücut şeklinize göre valflerden şişirerek veya havasını indirerek ayarlayabiliriz arkadaşlar. Yatağımızın e, kullandıktan sonra toplarken arkadaşlar valfini bu şekilde çevirip havanın çıkışını sağlıyoruz. Yatağımızı kullandıktan sonra kaldırırken bu şekilde biraz üzerine bastırarak yatağın içerisindeki havanın çıkmasını sağlıyoruz.
Yatağımızın havasını boşaltmak için arkadaşlar önce bir defa bu şekilde bastırarak yatağı topluyoruz. Sonra havasını boşaltıp biraz daha küçük toplamak için yatağı tekrar açıp tekrar topladığımız zaman içerisindeki hava komple çıkacaktır.